Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Kevser. Kevser suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevsere. Huve fev'alun minel kesret. Tabi kevser fev'al. Kesrettendir. Demek ki vav şey için söyleyin. O kesreti ifade etmek belki zaten ziyadetül huruf tedullu ala ziyadetil mana. Onu o eklenmiş, ziyade edilmiş. Peki kevser nedir? Şey, ya o, o zaman fev'al minel kesreti ise o mufridul kesret. <clears throat> Demek ki kesreti çok olan, aşırı olan. İfrat aşırılıktır. Yani burada hani kesreti aşırı olan, fazla, çok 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 olan. Anlaşıldı mı? Vakile ve var mı? Vakile huve nehrun fil cennet. Ahla minel aseli ve eşeddu beyaden minel lebeni ve ebradu minel felci ve elyenu minel zübdi. Maşallah. Denilmiş. Yani böyle, böyle denilmiş. Anlaşıldı mı? Nehrun fil cennet, cennette bir nehirdir Kevser. Ahla minel asel, baldan daha tatlı ve eşeddu beyaden minel leben, sütten daha beyaz ve ebredu minel felc, kardan daha e, soğuk ve elyenu minel zübd, kaymaktan daha yumuşak. Hafetahu ezzebercet. İki tarafı yani canibahu. İki tarafı zebercettir. Yani dur, yakut, elmas gibi şeyler var ya. Maden, cevher. Ve evanihi min fidde. Kabları da yani tasları içindeki bardakları, tasları da gümüştendir. Ve an İbni Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas'tan rivayet edilmiş. Huvel hayrul kethiru. El hayrul kethiru. Evet. Yani el hayrul kethir. Yani çok iyilik. Artı o iyilikin altına böyle bir şey de girer. Böyle bir nehir de girer. Fekile lehu, tabi İbn Abbas öyle deyince ona denildi. Hazreti İbn Abbas'a denildi. Abdullah İbn Abbas. Fe inne nasen yekulne huve nehrü fil cennet. Dedi bazı e, denildi ki bazı insanlar nehrü fil cennet olduğunu söylemiş. Yani cennette bir nehir olduğunu söylemişler denildi. Fakâle huve minel hayri kesir. Dedi hayr kesir dediğimiz zaman o da altına girer zaten. Onun için hayr kesir yani İbn Abbas genel diyor. Yani iyilikler.
Fasalli li rabbike. Öyleyse fe'abud rabbeke. Tamam. Rabbine kulluk et. Ellezî azzeke bi'ataihi. Sana vermekle seni aziz kılan. Ve şerrefeke, seni şerefli kılan. Ve saneke min minnenil halk. İnsanların minnetlerinden seni koruyan, hafaza eden. Sana yasur. Murâgimen li kavmikellezîne ya'budûne gayrallah. Tabi. Fe'abud murâgimen li kavmike. Eğer biz fe'abudun da birine hal yaparsak ki zahırı odur. O zaman yani e, Allah'ın dışında e, putlara tapan kavm, kavmini irgam ederek, yani onlara rağmen sen Rabbine ibadet et. Anlaşıldı mı? Eğer Rabbe'ye hal yapsak, yani o Rabbin onları şey etmiş, onları eğmiştir. Yani müragame zaten burnu yerde sürtmek. Anlaşıldı mı? Yani o fe'bud belki yani eğer şey yapsak e, iki manada bana göre uygundur. Ama bu haşiyelerin bir kısmı fe'bud da birine şey yapıyorlar, hal yapıyorlar. Resulullah'a hal yapıyorlar yani. Tamam. Ama e, tabi bakılırsa belki o dediğim söyleyenler de olabilir. Şeye bakarız. E, Venhar livecihi, Allah için de kurban kes. Ve bi ismihi, ve onun ismiyle. İzâ neharte, tabi kestiğin zaman, illa ki kurban şart değildir burada zahir, zahire göre. Tabi Hanefiler bunu kurbana şey yapıyorlar, delil yapıyorlar. Kurban vacip olduğuna delil yapıyorlar. Muhalifen li ibadetil evtan, tabi. Venhar li vecihi, Allah için kes. Bunu yaparken hale kevnike muhalifen li ibadetil evtan. Putlara tapanlara muhalefet olarak. Abedet, abidin çoğuludur. Öyle değil mi? Nasaretun, nasaretun var ya. Nasir, nasirani, nasirune, nussarun ve nussarun ve nasaretun. Ubbadun ve ubbedun ve abedetun. El abedetu cem'u abid dersi. Cem'u keserdir. Muhalifen li abedetil evtan fi nehriha. Tabi onlar yani putlara kesme konusunda onlara muhalefet eder. Onlar putlar için kesiyorlar. Muhalifen li abedetil evtan, putlara tapanlara muhalefet ederek o, o fi nehri laha, yani fi nehrihim lil evtan. Onlar niçin kesiyorlardı? Putlar için kesiyorlardı. İnne şanieke inne men ebgadeke min kavlike min kavmike li muhalefetike lehum vel ebter. Senin kavminden sana sen, senden buğz edenler, onlara muhalefet ettin diye, Allah'a ibadet ettin diye, Allah için kestin diye, onlara muhalefet ettin diye sana buğz edenler huvel ebteru. Ebter odur. El munkata'an kulli hayr. Yani bütün hayırdan kesilmiş olan.
La ente. Yani odur, sen değilsin. Huvel ebteru la ente. La atifedir. Ente el ebteru atiftir. Ebter odur, huvedir, huve atiftir. La ente. Sen tabi aynı zamanda ebtere de atif yapmışsın. Zaten huve burada damir fasla hamle edilir, edilebilir. Mübteda da yapılabilir. Ebteru haber cümle iden haber yaparız. Ya da huve damir fasıldır. El ebteru haber yaparız. Yani damir fasıl, bazıları damir faslı de mübteda yaparlar. Bazıları diyorlar damir fasıl harf gibidir. La mahalle leha minel. Anlaşıldı mı? Burada bir de bak demiş. İnne men ebgadeke, yani şaniyekeyi madiye hamletmiş. Senden buğz ederler. Çünkü bunlar daha önceden de zaten Resulullah peygamber iddiasında bulunduktan sonra zaten buğz ediyorlardı. Sadece e, kurbanı Allah için kesmek, kesmekle değil. Bir de şey işaretidir aslında. Yani burada şaniyeke, şaniyeke isim faildir. İsm fail idafesi normalden lafzidir. Lafzi idafe tarifi ifade etmez. Eğer tarifi ifade etmezse o zaman şaniyeke mübteda aslı itibariyle. Şimdi ismi ya. Aslı itibariyle mübteda, tabi onun haberi o zaman marifeyi nekire haber yapmış olursun. Aslında tefsir işaret dedik. Burada aslında şaniyeke isim faildir ama madi manasındadır. Men ebgadeke. İsm fail eğer hal ve istikbal manasındaysa o zaman idafesi lafzidir. Hal manasında, şey madi manasında kullanıldığı zaman idafesi lafzi değildir. Anlaşıldı mı? İdafesi manevidir. Tarifi ifade eder. Dolayısıyla ebterin ona haber olmasında bir problem de kalmaz. Tamam.
Peki men şart değil misin?
Hangisi?
Men tarafı.
Yok. Mevsuledir.
Evet.
İnnellezî ebgadek. Tamam. Yoksa mesela şart yapsaydı zaten inne ile şart bir arada gelmez. Men, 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 men cani ikrimhu. İnne men cani denildiğinde kesin, kesin ifade eder. Men de şeydir. İhtimali ifade eder. Zaten olmaz da. Bir de olsaydı bile sadece laf üzerinde düşünsen de o zaman diyecek ki men ebgadeke fehuvel ebter diyecek. O da faya ekleyecek. Ki olmaz zaten. İnne ile men, inne ile şart bir arada gelmez. Bunu unutma. Tamam. Hulase burada men mevsuledir. Anlaşıldı mı bu? He? O, o, o işaret var ha. Güzel. Seyda Mele Musa da bunu almış. Ben kendimden demiyorum. Zaten bu şeydir yani. Güzeldir. Lienne bak. Peki niye şanieke huvel ebter? Senin şanin, senin mesela şey buna işaret etmiyor. Şey şey diyor. Celaleyn diyor inne şaniyeke mubgideke. Direkt şaniyekeyi ismi üzerinde hamlediyor. Lienne kulle men yuledu ila yevmil kıyameti. Çünkü kıyamet gün, kıyamete kadar doğan herkes minel müminlerden fehum evladuke. Onlar senin çocuklarındır. Ve akabuke senin akiblerindir. Yani senin zürriyetlerin sayılır. Sonra sana dua ederler, seni zikrederler, sen, sana salat getirirler. Ama o sana şahin diyen hiç usamesi bile kalmamıştır. Bu, bu, bu böyle yerlerde zikredilmese kim şey As bin Vail şimdi hatırlar?
Ve zikruke merfun alel menabir. Senin bahsin, senin zikrin minberler üzerinde yücel, yüceltilmiştir. Yani hep okunur. Yani bahsende sana salat getirilir. Ve ala lisani kulli alim ve zakir ile ahiri dehr. Her alimin dilinde, her zikir eden kişilerin dilinde sen varsın. Kıyamet, kıyamete kadar. Yani zaman sonuna kadar, kıyamete kadar. Yebde'u bi zikrillah. Yani yebde'u okusak o kulliye de müracaat ederiz. Yani kullu alim ve kullu zakir yebde'u bi zikrillah ve yusenni bi zikrillah. Allah'ın zikriyle başlarlar. Eşhedü en la ilahe illallah der. Ondan sonra ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah der. Anlaşıldı mı? Ya da yübde'u bina mef'ul da okunabilir. Yübde'u bi zikrillah ve yusenna bi zikrillah. Anlaşıldı mı? Ve leke fil ahireti ma la yedhulu tahtel vasf. Ahiret bu dünyada böylesin. Ahirette de zaten yani e, anlatılmayacak kadar senin için nimetler var. Ve leke fil senin için ahirette ma la yedhulu tahtel vasf. Yani vasf edilme, edilmeye şey olmayan, vasf, vasf edilmenin altına girmeyen, yani vasf etmekten aciz olduğumuz nimetler olacak senin, senin için. Femisluke la yukal lehu ebter. Senin benzerine ebter denilmez. İnnemel ebter huve şaniuke el mensiyyu fid dünya vel ahiret. Ebter kimdir? Senden buğz edendir. Dünyada da ahirette de unutulandır. Mensi, ismi mef'uldur biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Nesiyen insan. Kıyle nezelet fil As bin Vail. Tabi böyle denilmiş. As bin Vail'la ilgili indirmiş, inmiş. Semmahu el ebter. E, tabi Resulullah'a ebter demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in erkek çocukları kalmıyor. Vefat ediyorlar. Onun için ona Resulullah ebter yani zürriyetsiz haşa. Resulullah öyle öyle demişti. Allah Celle Celaluhu onu bu ayet-i kerimeyle terbiye etti. Vel ebter ellezî lâ akibe lehu. Yani zürriyeti olmuyor. Ve huve haberu inne. Tabi ebter ne, ne haberidir? Ve huve faslu böyle yapmış. Bu da bir fasıl yapmıştır. Ama biz dedik bu mübteda, el ebter haber cümleyi de haber yapabiliriz. Mefhum? Kul ya eyyühel kafirun kayın. Kul ya eyyühel Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Kafirun. Zut kayın Kul ya eyyühel kafirun. De ki ey kafirler. El muhatebun keferatun mahsusun bak. Burada hitap, onlara hitap edilenler öyle bazı bilinen kafirlerdir. Yine keferet kafirin çoğuludur. Keferet. Anlaşıldı mı? Yani mahsus yani özel, bilinen. Alimallahu ennehum la yu'minun. Onların iman etmeyeceklerini Allah biliyordu. Yoksa mesela bunu niye söylüyor? Böyle söylemesen ya de ki ey kafirler, la abdu ma ta'budu ve la abdu ma abdu. Yani belki bunlar Müslüman olacaklar. Diyor hayır, bunların Müslüman olmayacağını Allah biliyordu. Çünkü ayeti indiren zaten Allah'tır. Resulullah değil ki. Resulullah olsaydı bilmezdi. Ve bunu böyle kullanmazdı. Bunu emreden Allah'tır. Dolayısıyla Allah bunu mesela bazen şey diliyle ve la tezer Minel kafirine deyyaren diyor ya Hazreti Nuh'la ilgili. Mesela diyorlar nasıl böyle beddua eder? Çünkü Allah ona bildiriyor. Artık bunlar iman etmeyecekler. Etmeyecekler bildiği için o bedduayı yapıyor. Tamam. Ruviye rivayet edilmiştir. Enne rahten min Kureyş, Kureyş'ten bir cemaat. Kal ya Muhammed dedi ki dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Helümme fettebi dinena ve nettebi dinek. Gel. Biz senin dinine, sen de bizim dinimize tabi ol. Anlaşıldı mı? Yani sen bizim dinimize, biz de senin dinine. Ta'budu alihetena seneten. Sen bizim ilahlarımıza bir sene ibadet edersin. Ve na'budu ilaheke seneten. Biz de bir sene senin ilahına ibadet ederiz. Sen Rabbine. Fekale maadallahi en üşrike billahi gayrehu. Dedi Allah'tan başkası Allah'a ortak, ortak koşmaktan Allah'a sığınır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. E nasıl Allah'tan başkasını Allah'a ortak koşar? Kalu festelim ba'da alihetina nusaddikke ve na'bud ilaheke. O evin cevabında meczup yaparız. Festelim yani in testelim nusaddik. Teala ettik ya. Anlaşıldı mı? Festelim sen yani onlarla kendini teberrük et. İstilam yani bir şey mesela istilam hacel esved. Ellemektir. Anlaşıldı mı? Dokunmaktır. Mestir. Anlaşıldı mı? Yani tabi tekarrub yoluyla o yapılan, yani ibadet yoluyla yapılan bir mestir. Tamam. Yani sen onlara teslim ol. Yani sen onlarla kendini teberrük et. Mübarek eyle. Nusaddikke biz seni tasdik ederiz. Ve na'bud ilaheke biz de senin ilahına ibadet ederiz. Fenezele. Bu ayet-i kerime bunun üzerine nazil oldu. Fegada ilel mescid-i haram sallallahu aleyhi ve sellem. Mescid-i Haram'a sabah gitti. Ve fi el mel'u min Kureyş. Kureyş'in ileri gelenleri oradaydı mele. Yani cemaattir yani ileri gelen olan cemaat. Yani önde olanlar, eşrafları. Fekara aleyhim onlara okudu. Feeysu. Bunlar artık ümitlerini kestiler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onların putlarına e, boyun eğmeyeceğini, onlara dokunmayacağını, onlarla teberrük olmayacağını anladılar. E, ümitlerini kestiler. La a'budu ma ta'budun. Ey lestu fi hali hadihi abiden ma ta'budun. Şu anki durumda, durumumda anlaşıldı mı? Sizin ibadet ettiğiniz puta ben ibadet etmem. Tamam. Hali üzerine hamletti, şimdi gelecek. Tekrar tekrar olmasın diye. Yani bazıları ikisini teki yapıyor. Bu geleni yukarıya tekili yapıyorlar. Anlaşıldı mı? Bazı müfessirler şey fark yapıyorlar. Diyorlar la abdu ma ta'budun cümlesi yani lestu fi hali hadi abden ma ta'budun ve la entum abidune es-saate yani şimdi ma abdu yani Allah. Yani ben şu an sizin taptıklarınıza tapmam. Siz de benim şu an benim ibadet ettiğim Allah'a ibadet etmezsiniz. O ibadet ettiğim kişi yani Allah. O ma, ma abdu Allah'tır.
Tamam, şimdi gelecek. Ve la ana abidu ma abedtum. Ben sizin yani gelecekte de ibadet edeceğiniz, ibadet ettiğiniz puta tapmam. Anlaşıldı mı? Tabi burada nereden çıkıyor bu? Ve la ana abidun ismi cümledir. İsmi cümlede sübute devam vardır. Yani istikbali de kapsar. Onun için yukarı ise fiil-i mudari'dir. La abidu. Fiil-i mudara'da tamam istimrar var ama şey var, inkita da var. Teceddüd, teceddüd yani hades olduğu için teceddüd yani, yani devam değil, istimrar değil. İstimrar tec- şey yenileme üzerine ancak yapılır. Onun için yukarısı şeye şu anki bir de fiil, fiil mudari hal içinde diyenler de var. Anlaşıldı mı? Yani istikbalda istikbal için değildir. Sadece haldir fiil mudari manası diyenler de var. Öyle değil mi? Bazıları diyor hal ve istikbal içindir, bazıları diyor haldir. Anlaşıldı mı? Yani hulasa yani o yukarıyı e, hal üzerine hamle etmek, bunu bunu da istikbala hamle etmek daha uygundur. Yani o şeyden çıkartılabilir yani. Birisi derse nereden çıkıyor? O fiildir, orada fiil kullanılmıştır. Fiilde şey vardır, teceddüd vardır. Ama burada cümle ismi kullanılmıştır. Cümle isminde inkitaya delalet eden bir şey yoksa istimrarı ifade eder, devamı ifade eder. Anlaşıldı mı? Aslında cümle ismi cümle ismi olduğundan, olduğundan dolayı değil. El cümle min haytül cümle, min haytü hiyel cümle sadece mananın mana ispatı delalet eder. Ama inkita yoksa, yani inkita ifade eden ya da mesela teceddüd ifade eden bir, bir karine yoksa asıl kelamda devamdır. Anlaşıldı mı? Cümle ismi de genellikle o yok. Mesela ana abidinde yok o. Yani inkita ifade edecek ya da mesela teceddüd ifade edecek. Ama fiil-i madide inkita var. Onun için mesela fiil-i madi kullanıldığı zaman biz diyoruz inkita delalet ediyor. Fiil-i mudarete istikbal içindir diyenlere göre tamam istimrar var ama yine hades olduğu için hades teceddüd ifade eder. Yine kesilme, kesinti olur. Anlaşıldı mı? Ama cümle ismide de eğer mesela inkita ifade eden bir şey gelirse burada da diyeceksin inkita var. Mesela desen desen ena nasartu aliyen. Ena nasartu aliyen. Manası nedir? Geçmiş zamanda Aliye'nin yardım ettim. Şimdi değil. Devamda yok. O cümle ismidir. Niye? Çünkü burada fiil madi var. Fiil madi onu inkita uğratmış. Fahimtiken? Bunu sürekli söylüyoruz. Yani bazı meşhur diyoruz kitapların başına özellikle. Diyorlar işte cümle ismi kullanmış. Niye? Çünkü cümle ismi sübût-u devam ifade eder. Aslında cümle ismi yani bu anlamda söylüyorlar. Bu anlamda söylemeseler yanlıştır. Cümle ismi cümle ismi olduğundan dolayı değil. Genellikle cümle ismi de inkita'i ya da teceddüdü ifade eden bir karine olmadığı için asıl zaten devamdır. Ondan dolayı bunu bileceğiz. Ve la ana abidu ma abettum yani ve la a'budu fima estakbilu ma abettum. Gelecekte de. Yukarıyı şimdiki zamana hamlettik. Burayı da gelecek zamana. Ve la entum fima testakbilun abiduna ma abud. Siz de gelecekte benim ibadet ettiğime ibadet etmezsiniz. Anlaşıldı mı? He?
Evet. Bu bitti. Şimdi başka bir konuya geldik. Şimdi biz mesela ve zeker bilafzima diyecek ya. لِأَنَّ الْمُرَادَ بِهِ الصِّفَةِ. Ya da ve zükire de okuyabiliriz. Bak ma'abudu demişler yani, yani Allah yukarıda. Ma'abudu ya da burada da mesela ma'abudu yine şeydir. Yine Allah. Ma, ma, ben ibadet ettiğim Allah'tır. Yukarıda da velantu abide ma'abudu yine Allah'tır. Peki burada yine Allah'ın niye mal lafzıyla kullandı? Normalde mal çoğunlukla gayri alimlerde kullanılır. Alim olmayanlarda kullanılır. Akıl demiyoruz çünkü zaten Allah'a akıl denilmez. Anlaşıldı mı? Ama alim diyoruz. Alime Allah'ın alim Allah'ı da kapsar. Ma genellikle gayri alimde kullanılır. Niye burada ma'yı Allah için kullanmıştır? Bunu söylüyor. Anlaşıldı mı? Normalde mesela burası men a'budu. Benim yeridir. Çünkü genellikle alimlerde kullanılan mendir. Dedi ve zekere bilafzima Allah Celle Celaluhu kendini ifade eden e, kelimeyi ma ile kullandı. Dedi le'ennel murade bi asile. Şimdi burada gaye vasıftır. Yani ey la abdül batile ve la ta'budunel hakka. Yani onların ibadet ettiklerinden vasfı alınmıştır. Batıl, e batıl zaten, vasıf zaten şeydir. Akıl denilmez ona, alim denilmez. E, ve o, Resulullah'ın ibadet ettiği de hak alınmıştır. Hak özellikle, hak olan, gerçek olan, doğru olan. E, o da zaten vasıftır. Vasıf min haythu vel vasıf la yukallehu alim. Anlaşıldı mı? Eğer böyle desek zaten ma niye kullanılmıştır? Vasıfta kullanılmış. Vasıfta vasıf olduğundan dolayı ona alim falan denilmez. Ev zükire bilafzi ma ya da ma lafzıyla zikredilmiş ya da zekrede okuyabiliriz. Liyetekabele lafzan. Şimdi bak onların putlarıyla Yüce Allah karşı karşıya kullanmış. Sizin ibadet ettikleriniz benim ibadet ettiğim. Karşı karşıya kullanmış. Buna müşakele diyorlar. Bu e, tefsir şeyde yani. Ulûm-u Kur'an'da. Müşakele. İki lafzı birbirine şey etme. Anlaşıldı mı? Karşı karşıya karşı karşıya kullanma. Ve, ve o lafzlardan birisi mesela onların putları zaten akılsızdı. Taş maş şeydi. Hatta helvaya bile ibadet ediyorlar. Onlarda onlar onların e, putları için men olmazdı. E şimdi ama e, Allah Allah için ma kullanılabilirdi. Çünkü ma az da olsa alimlerde kullanılır. Onun için ama o mesela men onların ikide hiç kullanılamaz. Onun için men kullanılmamıştı. Onlar onların onların putları için ma kullanıldığı için ona mukabil de müşakelet için yani lafzlar birbirine münasip olsunlar diye Allah için de ma kullanılmıştı. Buna müşakele diyorlar. Dedi Efendimiz onu almışlar.
El müşakeleti ve zikru şey bilafzi gayri li fi suhbeti. Tamam. Zikru şey bilafzi gayri li fi suhbeti. Bir şeyi on başka bir şeyin lafzıyla zikretme, onunla beraber kullanıldığı için. Yani zikrül zikru lafzillah bi mukabeleti el-lafzı müstamel fil evthan onunla birlikte zikredilmiş. Tamam. Velem zaten diyor velem yasah fil evvel birincisi tamam madem biraz önce zaten onun için dedi. Bak söylüyor. Madem ki müşakelettir, men kullanılsaydı. He? Zaten Allah için men uyuyordu. Onların putlarında da men kullanılsaydı. Dedi velem yasihha fil evveli men. Ama ve sahha fil tani ma. Anlaşıldı mı? Yani putlarda men hiç kullanılmaz. Onlar hiç alim değil. Ama şeyde Allah'la ilgili ma kullanılabilir. Bana ellezi. Aleykümselam ve rahmetullah. Hangi hoca? He? Aleykümselam. Sen bak, bir sorunlu olanların yanına git. Ben Rıza'nın yanına. Kim dövüyorsa o da onu dövsün.
Çocuğu dövmeyen kişi de peygamber safı var.
He?
Bu dövmeyen de peygamber safı var.
Yani şey oldu. Sen demişsin. وَلَمْ يَصِحَ فِي الْاَوَّلْ مَنْ وَصَحَ فِي الثَّانِي مَا بِمَعْنَى dedik men birinci kullanılmaz. Yani şeyle ilgili, putlarla ilgili. Ama Allah'la ilgili ma kullanılabilir. Yani manasında da kullanılır. Tabii ma çoğunlukla hayri alimlerde kullanılır. Bazen alimlerde de kullanılır. Fenkihu مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. Kadınlarda kullanılır. Eğer kadınlar akıllıysa kullanılır işte. Alimdir onlar. Ha yani evci ne ev? Ne bu hayri alim? Ya zahiri ne var? Mine nisa nay yani. Fenkihu ma tâbe lekum. Sizin hoşunuza giden kim? Kadınlar. Ama kadınlardan kullanılır. Zorlamadır. Kullanılır. Kullanılır zaten. Alimler de kullanılır. Bu misal olmasa çok tüm misalları şey etme, e, vasa hamle etme zorlamadır. Tekellüftür. E, bu bitti. Lekum dinukum ve liye dini. Yani lekum şirkukum ve liye tevhid. Sizin şirkiniz size, benim tevhidim bana. Ben Allah'ı biliyorum. Siz Allah'a ortak koşuyorsunuz. E ve bi fethil ya'i Nafi' ve Hafs. Onlar liye okumuşlar. Zaten bizim kıraat da odur, Hafs'ındır. Öyle değil mi? Ama bazıları li okumuşlar. Ve li dini. Ve li. Peki
Yani
Peki matbun eciketim şüphe ya. O belki sen dini bece, sen dini ne yapıyor? Sen liyet beceriz.
Niyet.
O bece. Rüye. E, ecisteri bir faham. Sen liyet faham. Zaten veliye tevhidi dedi ya. Veliye tevhidi. Lekum dinukum veliye tevhidi. Gerçi o açık değil ama o fethil ya'i ve e, nafi ve hafsatın dini de zaten hazf var. Onda onun üzerine konuşsaydı diyecekti bir hazfil ya'i falan. Çünkü dini orada da ya var ama hazf var orada. Anlaşıldı ama bu şey üzerine. Bazıları liye, bazıları li kullanmış. Ruviye enne ibne Mes'ud radıyallahu anhu dehalel mescide ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem calisun. Cümle halidir. Rivayet edilmiş ki İbn Mesud radıyallahu anh camiye girdi, mescide girdi. Resulullah da oturuyordu. Demek ki İbn Mesud sünnet namaz kılmaya başladı. Şimdi gelecekte o anlaşılıyor. Fekale lehu, Resulullah ona dedi, Nabız yebne Mesud. Ey İbn Mesud. Nabız yani halif, emirdir. Halif yani müşriklere muhalefet et. Onlar ona ortak koşuyorlar ya. Hemen anladı. Fekere kul ya eyyuhel kafirun la abdu ma ta'budun ve la tu'abudun onu okudu. Thumma kâle lehu fi rek'ati rek'ati. Bak buradan anlıyoruz. Demek ki namazdaymış. Sonra ikinci rekatta ona dedi ehlis, ihlas et. Fekere kul huvallahu ahad. Resul alim biliyordu. Bu bir alimdir sahabeler içinde. Felemma selleme, selam verince kâle İbn Mes'ud sel tüceb. İste, sen cevabın verilecek, yani duan kabul olacak. Resulullah ona o müjdeyi de ne kadar? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Mesela burada namazı
He?
hani ahlis dışarıdan birisinin dahil olur mu?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o, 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 o dışarıdan birisi Resulullah'tır. Resulullah da zaten şari'dir. Eğer rivayet sahihse bu e, tabi ona bakacak.
İşte rivayet sahih mi?
Rivayet sahihse bu e, şeye delil olur. Yani birisi dışarıdan birisi dese bu şeyi oku, e, o da okusa hiç problem olmaz.
Peygamber özel bir durum da olabilir Seyda.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme özel bir durum olabilmesi için açık bir karinesi olması lazım. O Resulullah hususiyatlarından sayılır. Açık bir şey olacak. Yani mesela Resulullah diyecek bu bana hastır. Ya mesela sahabi diyecek Resul, bu oldu, Resulullah bunu yaptı ama Resulullah'a o emir yapılmıştı. Resulullah bize dedi ki size bir şey değil. Öyle bir şey yoksa وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ أَطِيعُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ قُلْ اِنْ كُنْتُمْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهِ. Eğer böyle bir kural yoksa ki usul fıkıhta zaten bu kural geniştir. Yoksa o zaman Resulullah'ı nasıl şey ederiz? Nasıl örnek, örnek ediniriz? Nasıl ittiba ederiz? Nasıl itaat ederiz? Ve faham kirmele.
Teheccüd biliyorsa ben na nafile kılmak.
Tabi mesela açık şey var.